Eski zamanların birinde masmavi bir denizin derinliklerinde deniz kızı, balina, yunus, köpek balığı ve ahtapot yaşarmış. Denizlerin koruyucuları olarak bilinen bu beş deniz canlısı, denizlerin temizliği ve sağlığı için bir araya gelmişlerdi. Son zamanlarda denizlerin kirletilmesi konusunda endişelenen bu beş arkadaş, insanların denizlere verdiği zararı durdurmak için bir plan yapmaya karar verdiler.
Merhaba dostlarım. Bugün denizlerin kirletilmesi konusunda ne düşünüyorsunuz? Benim için denizlerimizin temiz kalması çok önemli.
Kesinlikle katılıyorum deniz kızı. Denizlerimizin temiz olması, biz balinaların ve diğer deniz canlılarının yaşamını korumak için çok önemli.
Evet, denizlerimizi kirletmek sadece bize zarar vermekle kalmaz, aynı zamanda deniz ekosistemini de olumsuz etkiler. Bu yüzden denizlerimizi temiz tutmalıyız.
Haklısınız arkadaşlar. Denizlerimizi temiz tutmanın yolları neler olabilir? Plastik atıklar, petrol sızıntıları ve diğer kirleticilerle nasıl mücadele edebiliriz?
Ben de bu konuda fikirlerimi paylaşmak isterim. Öncelikle plastik atıkların denize atılmaması çok önemli. Geri dönüşüm yaparak plastik kullanımını azaltabilir ve denizlerimizi koruyabiliriz.
Ayrıca denizlerde temizlik kampanyaları düzenleyerek bilinç oluşturabilir, deniz kıyılarını temiz tutabiliriz. Aynı zamanda deniz canlılarının yaşam alanlarını koruyarak deniz ekosistemini dengede tutabiliriz.
Bu fikirler harika. Ayrıca denizlerimizi korumak için deniz kirliliğiyle mücadele eden kuruluşlara destek olabilir, çevremizi bilinçlendirebiliriz.
Evet, birlikte hareket ederek denizlerimizi temiz tutabiliriz. Her birimizin üzerine düşen sorumluluğu yerine getirerek gelecek kuşaklara temiz ve sağlıklı denizler bırakabiliriz.
Harika bir fikir. Birlikte çalışarak denizlerimizi temiz tutacağız. Denizlerimizi korumak için elimizden geleni yapmalıyız. Teşekkürler dostlarım. Bu konuda birlikte hareket etmek çok önemli.
Ve böylece deniz kızı, balina, yunus, köpek balığı ve ahtapot, insanlarla işbirliği yaparak denizlerin temizliğini sağlamak için harekete geçtiler. Birlikte düzenledikleri deniz temizlik kampanyasıyla insanları denizlerin korunmasına teşvik ettiler ve birlikte çalışarak denizlerin temiz kalmasını sağladılar. Bu beş deniz canlısı birlikte çalışmanın ne kadar önemli olduğunu göstermişlerdi. İnsanlarla iletişim kurarak denizlerin korunmasına yardım ettiler ve birlikte hareket ederek denizlerin temiz kalmasını sağladılar. Artık denizler daha temiz ve daha sağlıklı bir hale gelmişti. Deniz kızı ve arkadaşları denizlerin korunmasının ve temizliğinin herkesin sorumluluğu olduğunu öğretmişlerdi.
Ve o günden sonra denizlerdeki tüm canlılar huzur içinde yaşayabiliyordu. Deniz kızı, balina, yunus, köpek balığı ve ahtapot birlikte hareket ederek denizlerin korunmasına ve temizliğine dair önemli bir mesaj vermişlerdi. Artık herkes denizlerin korunması ve temiz tutulması konusunda daha bilinçliydi ve çocuklar, böylece eğitici masalımızın sonuna geldik.
Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yorumlara hangi konulardan bahsetmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşçakalın.